Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef can sıkıcı bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Ülkemizde yaşanan kötü olayların ardından, maalesef daha da kötüye gidiyoruz ve kötü haberler bitmek bilmiyor. Ülkemiz üzerinde oynanan oyunlar hakkında şok eden bir paylaşım yapıldı. Yapılan paylaşımlarda, Marmaris'te yakalanan kişinin her şeyi anlattığı ve planlarının daha çok orman olduğunu söylerken, bununla da kalmayıp, şebeke sularına zehir karıştıracaklarını ve toplu ortamlara düzenek kurarak insanların yaşamına son verecek eylemler planladıklarını açıklamış. Evet arkadaşlar, yapılan paylaşımların çoğu bu şekilde ve, nolur sizler de etrafınızda şüpheli gördüğünüz insanları şikayet edin, takip edin, daha fazla tahribata izin vermeyelim. Üstelik toplu ortamlara olabildiğince girmemeye çalışın. Şebeke suyundan ise mümkün mertebe uzak durun ve kapalı suları tercih edin. Bu zor günlerde sevindirici haberler paylaşamadığımız için bizler de maalesef çok üzgünüz. Allah yardımcımız olsun. Umarım tüm bu kötü günleri yaşatanlar cezalarını en ağır şekilde çeker. Lütfen bilgileri olabildiğince yayalım ve insanları bilinçlendirelim. Son dakika haberlerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi